Evet hocam, selamlar. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Abi bugün yeni contentimi açıklıyorum. Çok beklenen. <laughs> Abi content şu ya. Direkt sizinle ranked maçı atacağım. Bir sonraki videoda. Bu video bu arada yine ranked maçlarıyla geçecek. Benim kendi ranked maçlarımla. Yine 3 tane ranked maçı atar kaparız. Bu anlatacağım şey bir dahaki video için geçerli. Yani sizlere ranked atacağım. Ya şöyle olacak abi, açıklayayım. Ben kendi hesabıma oynamayacağım tabii ki. Yan hesabıma geçeceğim. Düşük ranklı bir hesaba geçeceğim. Siz de kendi hesabınıza duracaksınız. Ya beraber 2v2 atacağız. Video başı 3 kişiyle. Yani yapmanız gerekenleri söyleyeyim abi. Şimdi bu videonun altına yorumlar kısmına ben oynamak istiyorum yazan ilk 3 kişiyle ve abone olan ve Discord'unda bulunan ilk 3 kişiyle abi bir sonraki video ranked atacağız. Yani yapman gerekenler şu. Yorumlara ben oynamak istiyorum yazmak, Discord'uma girmek, Discord'umu açıklama kısmına bırakacağım, yorumlar kısmına da bırakacağım ve abone olmak. Bu üç şeyi yaptıktan sonra benimle bir sonraki videoda ranked oynayabilirsin abi. Güzel olur, eğlenceli bir content bence abi. Yani ben sevdim. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi abi, bu videonun altına ben seninle oynamak istiyorum ya ben oynamak istiyorum yazan ilk 3 kişiyi alacağım. Ve abone olmuş olman lazım ve Discord'umda olmuş olman lazım. Neyse abi, çok uzatmadan maçlara geçelim. Aj. İyi oldu. Nice cut. Üf, nice one. Aa, gol sandım. Oğlum dur, gol yiyeceğiz lan. Nice. Sağa gidiyorum, sağa isteyeceğim. Vurdum direkt. Belki gol olur diye de. Yok. Aa, kötü gittim ya. Aa, satıyorlar lan. Direkt uçtum buna. Üf, çok iyi geçti oğlum. Aa, helal lan sana. Bump ona. Üf, çok iyi tuttu. Alır o. Yardım 50, yardım. Yardım 50 adamları yardım. Nice.
Nice kick off. Üh. Fake attım uçuyormuş gibi. Ona da fake. Buna da fake atacağım. Blok. Olmadı ya. Niye yaptın oğlum onu ya? Oh! Güzel kick off. Gol olması lazım. Nerede oğlum bizimki ya? Bump atacağım. Aa, bump. Kaçmış bump'tan. Kestik. Nice. Bunu da kestik. Al boş kale at hadi. Evet. Al at. Pozisyonun güzel hadi. Geçtik de boostum yok. Uçamam buna. O ne lan? Okur muyuz? Üf. Nice shot, helal. I see. Sola gideceğim. Sola isteyeceğim topu. Nice pass. Uf, çok iyi tuttu ya. Bunu yedik ya. Bu hiç savunamıyor. Bunu geçeceğim 50 ile. Güzel. Bekletiyorum abi. Hiç gerek yok. Bak adamlar zaten sıçıyor. Ben de sıçıyorum. Nasıl? <laughs> Dön. Bas geri. Lan boost'umu alma. Lan boost'um yok. Boostsuz savaşıyorum burada ya. Helal sana. Fake atacağım. Hiç gerek yok gitmeye. Vursun o. Uf. Çok iyi vurdu şerefsiz. Süper pas mı? Bana mı diyor lan bu? Gidemedim. Tamam, iyi oldu.
Oğlum çok iyi tuttum ha. Orada var ya gidiyormuş gibi yap gitmedim. Bump'tan kaçtım adamın. Ama biraz bir yardım mı etsen kardeşim? Git topa, git topa. Nice. Kafayı yiyeceğim. Tek oynuyorum ya. Fark ettiniz mi? Bak adam da soruyu basıp duruyor. Aa çalmış, o yüzden basıyor. Dayı bak acil boost bir şeyler yap. Ben artık bıktım. Ya ben neyim ya? Ben neyim ya? Anasını satayım ya. Yazmışız bu oyunun kitabını ya. Hop şuna da fake'i verdik mi? Topu tutarız. Hop bir fake daha. Oo yeter. Abi bana bir madalya falan verin bak. Hop. Onu da fakeledik. Abi. Maçı 2v1 oynamadım mı ya? Hadi oynamadın deyin. Haydi ikinci maç hocam. Kötü kickoff tutması lazım. Güzel. Free top. Keşke öyle yapmasaydı. Oğlum o pas ne? What? What? Sola isteyeceğim topu. My bad ya. Güzel kickoff. Nice. Gidiyormuş gibi yapacağım. Hiç gitmeye gerek yok. Ya abi. Çok kötü kalıyorum ya. Yine kaldık 1v1. Kafayı yiyeceğim. Yavaş vuracağım. Hızlı vurması lazım ona. Güzel. Bu fake fake.
Çok iyi lan. Fake. Buna da fake. Pinçler onu. Güzel. Ben de bunlarım. Aa. Beleş top lan. Gittin attın onu. İyi, iyi tuttu ha. Pas verdik. Vur. Güzel. Usta alamadım ya. Gol mü lan? Kestim direkt. Lan ikinci reset alamadım. Bak. Oo, lan atsana onu. Adamın atamadığı gole bak. Keseceğim bunu hemen. Bunu da keseceğim. Fake'i verdik. Flick'i attık. Hadi. Hadi oğlum. Hadi artık ya. Güzel. 1v1. Gelmiş. Blok. Yersek ağlarım ya. Ya abi yapma. O az önceki attığım pası nasıl atamıyor ya? Kuduracağım. Ah. Hadi Spanish. Gidemedim ki. Yemin ederim alacağımız maçı veriyoruz ya. Yok abi bunlara ben bir şeyler yapacağım, izleyin şimdi. Nice. Hadi ya alırız oğlum ya. Biz daha iyiyiz. Usta da aldık. Oğlum gidemedim lan, what the fuck. Çaldım.
Lan oğlum düzgün seksene ya. Bumplı bumplı. Lan oğlum bassana artık ya. Sen ne yapıyorsun dayı? Lan oğlum bas, maç bitiyor. Git şu topa git ya. Lan <laughs> adam savaştı vermemek için ya. Abi çok kötü verdik ya harbiden. O pasımı atamadı ya, orada bittik zaten. Neyse. Hadi 3. maça. Hadi winle kapatalım ya. Karşıda şu Aj. İyi bari. Güzel kickoff. Aa pardon, Z'ydi galiba o az önceki takımımızdaki. Ne? Lan maçtan niye çıktı? Çok güzel kapattık abi winle. Bu ne? Nereye gitti bu şimdi ya? Aa geldi lan. Hadi oğlum. Biliyorum internet bağlantı falan koptu ama alırız. Oğlum o neymiş lan? Bam. Kötü gittim, kötü gittim. Vur buraya. Fake'i verdik. Oğlum çok kötü yavaş oynadım orada.
Güzel. Attın oğlum. NT. Buna basacağım direkt. Nice. Burayı basmış, görmedim. Hadi Spanish atak. Çok iyi lan. Vur bu tarafa. Uçuyormuş gibi fake atacağım, vursun. Güzel. Ben de ben de ben de. Sakin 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 sakin. Güzel güzel güzel. Hadi alırız ya. Ama benim taktiğimi yapıyor. Sağ vur lan. Uf. Sıkıntı yok. Onu kesmesi lazım. Oha. Okuyamam ki bunu. What? Boostumuz bitti. Boostumuz yok. Bana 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 bana. Ama boostumuz yok. Of, çok iyi şut. İstediğim gibi oynayamadım. Uçuyormuş gibi fake attım. Panik yapsınlar. Güzel. Buraya vur, buraya vur. Geçtik. Fake attık. Onu yemeyelim la. Oğlum yardım et. Helal. <laughs> Nice. Kestik. Ama boost yok. Yardım lazım. Ne yapıyorum bilmiyorum. Sormayın.
Geçtik. Olamaz. Çok iyi lan. O da çok iyi lan. Bak izleyin şimdi. Ay, yapamadım. Vuracak sandım bir daha. Bak. Güzel tuttuk. Geç onu. Kötü yaptım ya. Neyse. İyi oldu. Hiç uçmayacağım bile. Nice hocam. GG's. Hocam izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki video bak unutmayın. Aşağıya ne yazıyordunuz? Ne yazıyordunuz lan? Oynamak istiyorum. Ben oynamak istiyorum diyen ilk 3 kişiyle bir sonraki videoda ranked atacağız abi. Unutmayın. Bir de abone olun. Discord'uma da girin. Haydi hocam. Görüşürüz. Videoya like atmayı da unutmayın. Rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Haydi hocam. Bay bay.